Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, sünuhat dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Cenab-ı Hak nasip etti. Bugün zannedersem yirmi yedinci dersi yapmış olacağız. Ee, rüyada bir hitabe bahsinden e, o muhteşem meclisin sormuş olduğu suallere Bediüzzaman Hazretlerinin vermiş olduğu cevapları beraber okuyup mütalaa ediyoruz. Cenab-ı Hak istifade eylesin. Yine bir sual geliyor. Dediler, Şeriat-ı Garra'daki medeniyet nasıldır? Bundan önceki dersimizde Avrupa medeniyeti, Avrupa'nın sefih medeniyetinden bahsetmiştik. O sual edilmişti. Ee, şimdi diğer bir sual geldi. Şeriat-ı Garra'daki, yani e, İslamiyet'in aslı ve esası olan, yani kitap, sünnete dayanan, kaynaklığını Kur'an'ın ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesinin yapmış olduğu şeriat-ı garra, Kur'an'ın, İslamiyet'in hükümleri, e, o e, sefih e, medeniyete karşı olan durumu ve kendisi, e, yani asıl İslami medeniyet dediğimiz medeniyet nasıldır? O zaman bunu da izah et diye sual geliyor. Dedim, Şeriat-ı Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam tazammun ettiği, içine aldığı ve emrettiği medeniyet ise, medeniyeti hazıranın, hali hazırda bulunan Avrupa'nın veya o sefih medeniyetin inkişaından, yani onun parçalanmasından inkişaf edecektir, büyüyecek ve gelişecektir. Onun menfi esasları yerine o sefih medeniyetin, Avrupa'yı sefih medeniyetin yıkıcı olan esasları vardı. Bundan önceki derslerimizde onları uzun uzun okuduk. O esaslar yerine müsbet esasları vaz eder. Yani yapıcı olan esasları vaz eder. Şimdi onları tek tek sayacak. İşte noktayı istinat, dayandığı nokta kuvvete bedel haktır. Sefih medeniyette kuvvetti, kuvvetli olan haklıydı. Oysa burada kuvvete bedel haktır. Kim haklıysa o kuvvetlidir aslında. Olması gereken bu. Gerçek medeniyette bunu ifade ediyor. Şe'ni, bunun neticesi, bunun kaynağı, bunun esasında ne vardır? Adalet vardır.
ve tevazün vardır. Yani muhakeme, nizam, mizan, intizam, bunların hepsi bununla ortaya çıkmış olur. Hedef ve menfaat yerine fazilettir ki, hedefinde veya menfaatinde ne vardır? Fazilettir. Şe'ni muhabbet ve tecazüptür. Birbirine muhabbet beslemek, birbirini cezbetmektir. İtmek veya ayrıştırmak veya düşmanlık değildir. Cihatül vahdette unsuriyet ve milliyet yerine, yani yöneldiği taraf, yöneldiği kısım unsuriyet ve milliyet yerine rabıtayı dini, bizi bir arada tutan özellikler, vahdet cephelerimiz nelerdir? Birlik cephelerimiz nelerdir? E, milliyet noktasında mı bizim birliğimiz? Unsuriyet, ırkçılık noktasında mı bizim birliğimiz var? Hayır. Sefih medeniyet ırkçılığı esas alıyordu. İslami, İslami medeniyette ise yani birliğimizi esas alan, birliğimize bakan cepheler nelerdir? Rabıtayı dini, dini olan bağlar, vatani olan bağlar, rabıtayı sınıfidir ki şe'ni samimi uhuvvet, yani meslekte birlik değil mi? Millette birlik, devlette birlik, vatanda birlik, bayrakta birlik, memlekette birlik, köyde birlik. Bütün bu birlikleri, e, inançta birlik değil mi? Aynı Allah'a inanmak, aynı kitabı okumak değil mi? Aynı peygambere inanmak, peygamberlere iman etmek. Bütün bunların hepsi bizim birlik cephelerimizi oluşturuyor. Bunun neticesi nedir? Bunun özelliğinde, mahiyetinde ne vardır? Samimi uhuvvet, yani gerçek kardeşlik burada var. Ve müsalemet, birbirini emniyette tutmak, emniyet içerisinde olmak, selametli kılmak burada vardır. Ve haricin tecavüzüne karşı, hariçten olan tecavüzlere karşı da ne vardır? Yalnız tedafü, yani onları def etmek vardır. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavündür ki, sefih medeniyette hayat bir mücadeleydi. Yani insanlar birbirlerine mücadele yoluyla hayatlarını yaşarlar, kazanırlar ve ancak bu şekilde ayakta durulurdu. Oysa İslami medeniyette düsturu cidal yerine ne vardır? Düsturu teavün. Yani insanlar birbirleriyle yardımlaşarak birbirlerini ayakta tutarlar. Birbirlerinin eksiklerini veya noksanlarını gidererek birbirlerini ayakta tutarlar. Yani zayıfın imdadına koşmak, fakirin imdadına koşmak, mazlumun imdadına koşmak bu İslamiyet'te olan esastır. Yoksa çarpışmak, cedelleşmek, mücadele etmek bu İslamiyet'te olmayan bir şeydir. Kainatta da baktığımız zaman kainatta da düsturu cidal yerine aslında ne vardır? Düsturu teavün vardır. Yani Cenab-ı Hak cemadatı nebatatın imdadına, nebatatı hayvanatın imdadına, bütün varlık alemini aslında insanın imdadına gönderiyor. Bu şekilde alemde müthiş bir yardımlaşma varken İslamiyet'in o yardımlaşmayı kendisine esas almaması düşünülemez. Veya Avrupa sefih medeniyeti gibi mücadeleyi esas almak e, fıtrata aykırı e, bir davranış, doğru olan bir davranış değildir. Olması gereken şey nedir? Bütün her şeyimizde, aslımızda, esasımızda yardımlaşma olmalı, düşeni kaldırmak noktasında koşmalıyız. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavündür ki şe'ni bunun özelliğinde, keyfiyetinde ne var? İttihat ve tesanüttür. Bir birliği oluşturursun, hem de sımsıkı bir birlik. Kopmaz bağları meydana getirirsin çünkü birbirine yardımlaşmada bu vardır. Aynı zamanda tesanüt, birbirine istinad edersin, birbirine dayanırsın, sımsıkı bağlanırsın. Ee, ayet-i kerimede bize bu dersi vermiyor muydu? Ve la teferragu, iftirak etmeyin. Ve tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferrugu, ayetin devamı öyle geliyor. Yani Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. Hep birlikte asla ve asla iftiraka veya ayrılığa düşmeyin. Hevayı tahdit, heva yerine sefih medeniyette heva, his, nefis, heves, onların arzu ve istekleri öne çıkıyordu. İslami medeniyette heva yerine hüdadır. Yani hevesi razı etmek yerine hüdayı, yani Allah'ı razı etmek asıl esastır. Rıza dairesi içerisinde yaşamak asıl esastır. Hüdadır ki şe'ni, peki bunun keyfiyetinde, özelliğinde, devamında ne vardır? İnsaniyeten terakki, İnsani olarak yükselmek, insani özelliklerini geliştirmek, ahlakta, fazilette, değil mi? İffette, namuslulukta, adalette insani özellikler. Bu noktalarda terakki ve ruhen tekamüldür. Ruhunu kemale erdirmek ancak Cenab-ı Hakk'ın rızası dairesinde hareket etmekle olur. Hissi, hevesi, nefsani yaşamak hayvaniyete inkılap etmek manasıdır ki sefih medeniyet bunu ifade ediyordu. Hevayı tahdit eder. Burada e, ne olur? E, insanın hislerinde, arzu ve isteklerinde adeta e, sınırsızlık gibi bir hal vardır. Cenab-ı Hak sınırsız bırakmıştır. Ta ki irademizle Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu hükümler ve kanunlarla onu tahdit edelim, sınırlandıralım da kemalata ersin. İşte burada rıza dairesi içerisine girdiğimiz zaman biz ne yapmış olacağımız? Hevesimizi, nefsimizi, arzu ve isteklerimizi tahdit etmiş, yani sınırlandırmış olacağız. Bir çizgiye getirmiş olacağız. Kur'an'ın hükümleri muvacehesinde veya sünnetin, şeriat-ı garranın dairesi içerisinde hareket ettirmiş olacağız. Nefsin hevasat-ı süfliyesinin teshiline bedel.
Sefih medeniyette aslında bu vardı. Nefsin sefih olan arzu ve isteklerini kolaylaştıran yapılar vardı. Sistem bu şekilde kuruluyordu. Kanunlar günahı öngörüyordu. Ama İslami medeniyette işte nefsin hevasat-ı süfliyesinin teshiline kolaylaştırılmasına bedel ruhun hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder. Ruhun ulvi olan hisleri vardır. Kalp, ulvi hislerden, duygulardan bir tanesi. Ruh, şey, vicdan, ulvi hislerden, duygulardan bir tanesi. Hafi, ahfa veya daha sayamadığımız nice ruha takılı olan duygular var ki onları ulvileştirirsin, yükseltir ve yüceltirsin. Kainatta, alemde parmakla gösterilen veli kullardan, asfiya kullarından nedir? Olursun. Cenab-ı Hakk'ın sevdiği, e, Habibini sevdiği gibi aynı sevginin sayesi altında e, o Habibin ümmetine de olan muhabbeti celbetmiş olursun. Demek ki bu ne yapmış oluyor bizim? Ulvi hislerimizi inkişaf ettirmiş olacaktır. İşte Şeriat-ı Ahmediye'nin tazammun ettiği müsbet olan esaslar bunlar. Demek biz mağlubiyetle ikinci cereyana takıldık ki Birinci Dünya Savaşı'ndan veya Balkan Harplerinden mağlup olarak çıktık. O mağlup olmamızla ikinci bir cereyana takıldık. Mazlumların ve cumhurun cereyanıdır. Şimdi Avrupa'da veya bunu e, küreye azda dünya düzleminde de konuşabiliriz. Emperyalizm cereyanı dediğimiz, yani Avrupa emperyalizmi diyebileceğimiz, Amerikan emperyalizmi de diye ifade edilebilir. Materyalizmi esas alan, maddeciliği esas alan bir emperyalizm var. Yani e, devletleri, milletleri, insanları sömürgeleştirip, köleleştirip adeta onların her şeyini kendi menfaatleri uğruna, e, o milletlerin de zararı uğruna ne yapmaktır? Sömürmek, çekmek, almak, emmektir. Emperyalizmde zaten bu vardı. Vampirdi kelimenin empire, vampir kökü buydu, emmekti, sömürmekti. Dolayısıyla emperyalizmde böyle bir özellik var. İnsanların her şeylerini elinden çekip almak, milletlerin elinden çekip almak, sömürge devletler oluşturmak, sömürge milletler oluşturmak, kendilerine bağımlı kılmak. Sistem, Avrupa emperyalizmi özellikle bu mana ve mantık üzerine kuruluydu. Buna karşı da yine insanların içerisinden e, feryatlar ve figanlar yükseldi. Kendi halkları içerisinde de bunlar vardı. Bu sefer ortaya ikinci bir cereyan çıktı. Nedir o ikinci cereyan? Sosyalizm.
Sosyalizm neyi esas alıyordu? Mazlumun, fakirin, işte emekçinin, işçinin haklarını, hukuklarını muhafaza ve korumak noktasında o da emperyalizme karşı çıkan ikinci bir cereyan. İkinci bir cereyan. İnsanlar inançlı olsun veya olmasın fark etmez. Yani kendilerinin sömürülmesini istemezler. Ömür, sömürülmesini. Dolayısıyla o sömürgeciliğe karşı aşağıdan yukarıya karşı da ne çıktı? Bir haykırış. Bu da sosyalizm. Bunu devam ettirirseniz eğer dinden, inançtan, e, hak dinden mahrum ve yoksul ve yoksun bırakırsanız en nihayette sosyalizm komünizme dönüşecektir. Yani dinsiz bir yapı içerisinde kendisini gösterecek, tabiri diğerle dinsizliğe de hizmet etmiş olacaktır. Başlangıcı baktığınız zaman doğru ama neticesine baktığınız zaman yanlış olarak kendisini gösterecek. Üstad Hazretleri burada Avrupa emperyalizme karşı oluşan, harekete geçen, ortaya çıkan ikinci bir cereyandan bahsediyor. O ikinci cereyan sosyalizm. Sosyalizm. Biz ne olduk? Biz mağlubiyetle ikinci cereyana takıldık ki mazlumların ve cumhurun cereyanıdır. Yani halkları harekete geçirmek, mazlumları harekete geçirmek onların cereyanı. Sosyalist yapıda bu var. Bunun bütün yönlerini takdir etmek doğru mu? Hayır, doğru değil. Ama bazı kısımları var ki İslamiyet'le örtüşüyor. Emeği savunmak, mazlumu savunmak, mazlumun hakkını savunmak, İslamiyet'te de bunlar var. Ama bunu dinsizliğe mal etmek, dinsizliğe hizmet eden şekle götürmek, işte o İslamiyet'te yok. İslamiyet'te yok. Veya bunu siyasi bir unsur olarak meydana çıkarıp insanlar üzerinden, mazlum halklar üzerinden başka hedeflere, başka gayelere ulaşmak, bu da İslamiyet'te yok. İşte bu kısımları birbirinden ayrıştırıp, hani Üstad Hazretleri Avrupa ikidir deyip Avrupa'yı da ikiye ayırmıştı ya. Bir Hristiyanlık yani İsevilikten ve İslamiyet'ten feyz alarak yani büyüyen ve gelişen Avrupa'nın müsbet kısmı ki fendi, teknolojiydi, ilimdi. Bak bu kısmını ayırmıştı. Diğer tarafı sefih olan kısmıydı ki Roma ve Yunan felsefesinden besleniyordu. Ha, burada güzel bir tahlil olduğu gibi sosyalizmi de iyi tahlil etmek gerekiyor. Başkalarından, yani sosyalizmin bir cephesi var ki mazlumları ve cumhuru yani halkı savunuyor. Bu cephesiyle baktığınız zaman doğru bir başlangıç. Başkalarından yüzde seksen fakir ve mazlumsa, yani e, yeryüzündeki toplulukların e, fakirleri, e, mazlumlarını konuşacak olursak, eğer İslamiyet'in haricindekiler yüzde seksen civarında ise onu ifade ediyor değil mi?
Yüzde seksen fakir ve mazlumsa İslam'dan, yani Müslümanlara baktığımız zaman onlara nispetle yüzde doksan belki doksan beştir. Mazlumiyetleri, fakirlikleri ve fukaralıkları daha ileridir. Yani bu noktadan mazlumların hakkını, hukukunu savunacaksa İslamiyet'in savunması lazım. Ha, sosyalizm de savunuyor mu? Kime karşı? Emperyalizme karşı savunuyor. Öyleyse bu noktada sosyalistlerle beraber olunabilir. Tamamında beraber olmak değil ama bu noktada takıldık dediği o. Bu noktada onlarla beraber olunabilir. Alem-i İslam şu ikinci cereyana karşı lakayt veya muarız kalmakla hem istinatsız hem bütün emeğini heder hem onun istilasıyla istihaleye maruz kalmaktan ise, işte burada bize bir yol gösteriyor. Yani, yani bu cereyana tamamen lakayt kal, kalmanın doğru olmayacağından bahsediyor. Çünkü diyor ki eğer tamamen lakayt kalınacak olursa veya ona muarız yani düşman şeklinde durulacak olursa hem istinatsız, yani bu cereyanın aslında yapısına baktığımız zaman temeli sağlam değil. Sosyalizmin temeli sağlam değil. Hem bütün emeğini heder hem de yani e, emekler boşa gitmiş olacak, hem de onun istilasıyla sosyalizm bu sefer dünyayı kuşatacak. Onun istilasıyla istihaleye maruz kalmaktansa biz ise, bizlerden bahsediyor, Müslümanlardan, yani onun istilasıyla biz de aslında bir nevi e, sosyalizmin fikirleri, düşünceleri bizi de kuşatmış olacak. Ama onların fikirleri içerisinde doğru olanlar var, yanlış olanlar var. Belki yanlışı da doğru olarak almış olacağız. Bu şekilde olmaktansa diyor, akılana davranıp, akıllı bir şekilde davranıp, onu İslami bir tarza çevirip, İslami bir şekle dönüştürüp kendine hadim kılmaktır. Yani o sosyalist yapının diyelim ki mazlumların hakkını savunma kısmı, emeği, emekçinin hakkını savunma kısmı, bunları, bu kısımları kendine hizmetçi şeklinde yapabilir. Bugün Müslümanlar imkanları iyileştikçe, güzelleştikçe başka milletlerin, başka mazlumların, başka fakirlerin imdadına koşmuyor mu? Olması gereken bu. İşte bakın bizim İslami esaslarımız içerisinde bunlar var. Dolayısıyla biz bu manaları hakkıyla İslamiyet'te bulabiliriz. İslami olan bu hak ve hakikatleri çok güzel bir şekilde yapabiliriz. Bu İslamiyet'in bu hakkına, hakikatine söylemleriyle destek veren bir e, işte sosyal yapıyla da Bu cephesi itibariyle beraber ne yapabiliriz? Bulunabiliriz. Ta ki o yapı da İslamiyet'e hadim yani hizmetçi olsun diye. Zira bir kaideyi daha söyleyecek. Düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Bu çok önemli. Düşmanın düşmanı düşman kaldıkça dosttur. Avrupa emperyalizmi bizim düşmanımız. İslamiyet'in düşmanı. Sosyalizm de Avrupa emperyalizminin düşmanı. Dolayısıyla Avrupa emperyalizminin düşmanı olan sosyalizm düşman kaldıkça, yani Avrupa emperyalizme düşman olarak devam ettikçe bizim aslında neyimiz olmuş oluyor? Dostumuz oluyor. Bu cepheden baktık mı meseleyi çok rahat bir şekilde çözebiliriz. Nasıl ki düşmanın dostu, dost kaldıkça düşmandır. E peki böyle mi olsun yani? Düşmanın dostu, yani Avrupa emperyalizmi ne sosyalizm düşman değil de dost olarak kalacak olsaydı, düşmanın dostu bizim neyimiz olmuş olacaktı? Düşmanımız olacaktı. Dolayısıyla akıllı davranıp, mantıklı davranıp, muhakemeli davranıp, hissimizi hevesimizi bir kenara bırakıp, madem ki sosyalizm bu söylemleriyle emperyalizmin düşmanlığını, düşmanı olduğunu ilan ediyor, öyleyse o düşman olarak devam ettikçe bizim de aslında bir nevi neyimiz oluyor? Dostumuz olmuş oluyor. Dolayısıyla bu noktada sosyalizmi kullanabilir, İslamiyet'e hadim yani hizmetçi yapabiliriz ama akıl olmak şartıyla. Şu iki cereyan birbirine zıt. Emperyalizm ve sosyalizm birbirine zıt. Hedefleri zıt. Menfaatleri zıt olduğundan her şey birbirine ters. Bu şekilde olduğundan dolayı birincisi dese öl, diğeri diyecek diril. Avrupa emperyalizmi diyecek ki öl. Sosyalizm ise diril diyecek. Birinin menfaati, zararı, ihtilaf, tedenni, zaaf. Bakın Avrupa emperyalizminin menfaati olarak ne var? İnsanlara, insanlığa zarar vermek var. Araya ihtilaf sokmak var. Tedenni, insanları insaniyetten alçaltmak var. Aşağı düşürmek var. Zaaf, güçsüz bırakmak var. Uyumamızı istilzam ettiği gibi uyumamızı istiyor. Sen uyu diyor.
Sen sakın uyanma. Ben senden her türlü istifadeyi yapayım. Emperyalizmde bu var. Uyumamızı istilzam ettiği gibi ötekinin menfaati dahi, sosyalizmin menfaati dahi kuvvetimizi, ittihadımızı biz zarure iktiza eder. Çünkü niye? Mazlumların, halkların imdadına koşmak noktasından bir söylemi olduğundan dolayı burada bizim de ittihadımızı ve kuvvetimizi netice verecek bir durum söz konusudur. Şark husumeti İslam inkişafını boğuyor idi. Bir mevzuya daha giriyor. Zaten burada da bitirmiş oluyor. Bütün bunların hepsi şeriat-ı garradaki medeniyet nasıldı sorusuna verilen cevaplar. Şark husumeti, yani doğuya veya İslamiyet'e olan küskünlüğümüz, küskünlüğümüz, dünyanın doğusuna olan küskünlüğümüz veya düşmanlığımız İslam inkişafını boğuyor idi. Ne küskünlük olacak, ne düşmanlık olacak, ne de başkalarının düşmanlığı olacak. İslam'ın inkişafının boğulmasına bu manada meydan meydan verilmemesi gerekiyor. Zail oldu ve olmalı. Bu artık yavaş yavaş ortadan kalkıyor. İnsanlar akıllarıyla, fikirleriyle, mantıklarıyla, muhakemeleriyle düşündükçe Müslümanlarla da beraber olunması gerektiği noktasında bir kanaate doğru ne olacak? Gelecekler. Zail oldu, bu düşmanlık zail oldu, olmalı. Olması gereken şey bu. Garp husumeti, garba olan düşmanlık, garba olan düşmanlıktan maksat nedir? Avrupa'nın sefih medeniyetine olan düşmanlık. Hissi, hevesi, nefsi harekete geçiren, günahları meşru kılan o sefih medeniyete olan düşmanlık, böyle bir husumet, İslam'ın ittihadına, Müslümanların birlik ve beraberliğine, uhuvvetine, kardeşliğinin inkişafına, gelişmesine ve büyümesine en müessir sebeptir, baki kalmalı. Bu devam etmeli. Şark husumeti bitecek, bitmesi gerekiyor ama garp husumeti, garba olan sefih medeniyete karşı olan düşmanlık, Roma ve Yunan felsefesinden beslenen o medeniyete olan düşmanlık, bizim ittihadımızı ve kardeşliğimizi netice verdiğinden ve geliştirdiğinden dolayı baki kalmalı, ila nihaye devam etmeli. Hiçbir zaman bizim Sokağımıza girmemeli, memleketimize girmemeli, evimize girmemeli, damenimize bulaşmamalı. Bu şekilde ne olmalı? O küskünlük, o husumet, o düşmanlık baki kalmalı. Birden o meclisten tasdik emareleri tezahür etti. Kıymetli kardeşlerim, Üstad Hazretleri bu cevapları kime veriyordu? Muhteşem bir meclise karşı cevaplar veriyordu. O meclisten bir e, rüyada, misal aleminde gerçekleşen sual cevaptı. Meclisten sualler soruluyordu. Üstad Hazretleri de cevap veriyordu. Cevap veriyordu. Bu cevap bittikten sonra ne oldu? Üstad Hazretleri diyor ki birden o meclisten, o muhteşem meclisten tasdik emareleri tezahür etti. Benim söylediklerimin hepsini tasdik ettiler ve dediler. Ne dediler? Çok özel bir ibare, çok özel bir ifade. Zihinlerimize, akıllarımıza, hafızalarımıza kazınıp hiç unutmamamız ve unutulmaması gereken bir ibare, bir ifade. Ne dediler? Evet, ümit var olunuz, şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır. Şu istikbal inkılabı içinde, yani gelecekte çok farklı değişiklikler olacak. bin dokuz yüz yirmilerde, bin dokuz yüz on dokuzlarda söylenen bir söz. Gelecekte çok farklı değişiklikler olacak. Ama hangi değişiklik, hangi yapı şekli, hangi şu bu ne olursa olsun fark etmez. İnişler, çıkışlar, şunlar bunlar fark etmez. En yüksek gür seda İslam'ın sedası olacaktır inşallah. İstikbale doğru bir gemiye, bir trene, bir arabaya binmiş gidiyoruz. Memleketimize doğru gidiyoruz. Memleketimiz neresi? İslam memleketi. İslam memleketine doğru giderken yollarımız kıvrım kıvrım olabilir, inişli çıkışlı olabilir. Yaklaşırız, yaklaştığımız zaman köyümüz görünür, memleketimiz görünür. Bir dereye doğru indiğimiz zaman o köy görünmez olur. Ne kadar görünmez olursa olsun biz yolumuzdayız ve köye doğru gidiyoruz, memleketimize doğru gidiyoruz. Aslında memleketimize ne yapıyoruz? Yakınlaşıyoruz. Dolayısıyla görünmemek uzaklaştığı manasına gelmez. Bazen gökyüzü simsiyah bulutlarla kaplanır. Bazen çok farklı olaylar, hadiseler olur. İslamiyet'in aleyhine gibi görülür. Ama fark etmez. Buradaki ifade şekliyle ümit var olunuz. Şu istikbal inkılabı içinde en yüksek gür sada İslam'ın sadası olacaktır. Yine neticede O ses, o sada semalarda, memleketimizde, memleketlerde dalga dalga dalgalanacak ve kendisini gösterecek inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.